Mekke'den sonra ben yapabilir miyim?
Tamam.
Dur da. Tut sen şurayı. Dur da bana bak. Burayı tut.
Hadi Melike.
Beri gelin, beri gelin, beri gelin.
Evet. Melike yavaş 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 yavaş. Bırak o kazansın Melike.
Bırak o
Aa! Alkışlıyoruz, alkışlıyoruz.
Bekle.
Evet. Melike'ciğim teşekkür ederiz.
Evet, Durdu kazandı.
Gördüm.
Şaşkınlığından.
Hazır mısınız İrem? İrem 1
Hazırım Beyran.
2 3. Hadi bakayım.
Eymen çek.
Çek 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 çek.
Evet, Durdu kazandı.
Hocam ben de varım.
Evet çek. İrem çek İrem. 2 3. Hadi bakayım.
Eymen çek.
Çek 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 çek.
Evet, Durdu kazandı.
Hocam ben de varım.
Evet çek. İrem çek İrem.
İrem çekemedi.
Evet kim kazandı İrem? Kardeşin mi kazandı?
Hocam ben de varım.
Evet, evet.
Evet.
Evet, alkışlıyoruz abi.
Ben kazandım.
Çok güzel.
Hocam.
Evet, Mustafa hazır mısın?
Hazırım öğretmenim.
Kamera.
Hasan bu küçük kızlar yenilirsen olmaz.
Hadi Hasan.
Ama sana yanıyor.
Hadi Hasan.
Ay nasıl çekiyorlar bak.
Evet. Alkışlıyoruz, alkışlıyoruz, alkışlıyoruz.
Yenildi Hasan. Hasan.
Tamam, sırada kim var arkadaşlar? Asme'nin şeyinki de tamam.
Tamam. Hasan Asel şampiyon.
2 3. Hadi bakayım.
Eymen çek.
Çek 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 çek.
Evet, Durdu kazandı.
Hocam ben de varım.
Evet çek. İrem çek İrem.
İrem çekemedi.
Evet kim kazandı İrem? Kardeşin mi kazandı?
Hocam ben de varım. Öğretmenim ben çuval yarışına gireceğim.
Öğretmenim duyuyoruz şu an.
Neyse. Yürü git. Çekme yol. Yola. Yola.
Evet.
Öğretmenim halı gitti.
Ama biz kazandık.
Öğretmenim ben de oynayacağım.
Evet Asmi hazır mısınız?
Evet.
Hadi bakalım. Kameraya ilk gelen kazanır.
Kameraya ilk gelen kazanacak. Murat Hanifi.
Evet. Kameraya ilk gelen kazanır. Başla.
Elini aşağıda altta tut arkadaşlar, yumurta yere düşmesin.
Size de öğretmen başlayınca başlayın. Sessiz olun.
Evet, evet, evet
Ben kazandım öğretmenim.
ve Hanifi kazandı. Alkışlıyoruz arkadaşlar Hanifi'yi.
Hadi alkışlayın.
Hadi. Başlıyorum bak. Ben kazandım. Melike kazandı.
Evet, Melike yendin beni. <laughs> Çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi kim hazır? Yapışın arkadaşlar duvara. Duvara yapış.
Öğretmenim kameraları açık değil.
Açık açık.
Öğretmenim.
Evet.
Öğretmenim ben kamerayı da açık.
Evet, Asmin başlayın. Kameraya ilk gelen kazanır. Hadi bakalım.
Melike Ömer Melike mi? Asmin.
Evet, Asmin kazandı.
Asmin.
Alkışlıyoruz Asmin'i.
Hadi şimdi siz söyleyin.
Hasan. Hasan.
Evet.
Sen biz yarışalım mı?
Şimdi Hasan ve kardeşi.
Hadi geçin.
Hasan ve kardeşi hazır mısınız?
Hasan'ın yanına. Dur.
Hasan ve kardeşi.
Geri gelin.
Sizi göremiyorum bir saniye. Hasan. Neredesiniz ha?
Durun. Başla demedi öğretmen.
Başla deyince Hasan, tamam mı? 1, 2, 3. Hadi bakalım.
Hadi.
Hızlı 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 hızlı.
Hadi. Aha Asel.
Evet.
Abi öğretmenim.
Abisi pardon.
Öğretmenim ben hazırım.
1, 2, 3. Başla. Evet. Hadi Şam, hadi Şam, hadi Şam. Evet.
Aa,
Alkışlıyoruz onları da. Evet.
öğretmenim ben yapamam.
Evet. İrem.
3. Öğretmenim.
1. İrem 2.
2.
İrem 3. Başla.
Başla.
İrem nerededir?
Evet.
İrem, İrem, İrem,
İrem,
Baran
İrem,
İrem.
kazandı.
İrem, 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 İrem.
Evet, alkışla. İrem bir de geri gitti arkadaşlar.
Ne yaptı İrem ki?
Evet, İrem bir de geri gitti.
Gelen kazansın. Melike sen neredesin Melike? Göremedim seni.
Buradayım.
Evet. Melike 1, 2, 3. Başlayın. Melike düşürdün sanki ha.
Evet, kaşık düştü.
Tamam. Evet öğretmenim, aynı anda yapalım.
Hadi aynı anda yapalım. Önemli olan eğlenmek, kazanmak değil zaten.
He, aynı anda yapacaksınız. Geri durun. Aynı anda durun.
Bak ben de yapacağım.
Aynen öğretmen de yapacak. Hayır, hayır. Hasan geri gidiyor.
Öğretmenim hadi başlayalım.
Geri gidiyoruz.
Bekleyin, öğretmen de gelecek. Ve hepiniz aynı anda yapacaksınız. Bu eğlenceli.
Evet. 1,
2.
2,
2.
3. Başla.
Başla. Hadi.
Geri gidin bir de, geri gidin.
Öğretmenim ben kazandım. Öğretmenim ben kazandım. Hayır biz ne yaptın?
Öğretmenim ben yapacağım. Öğretmenim
Arkadaşlar çuvalda yapmayan var mı?
ben yapmadım.
Ben yaptım öğretmenim.
Öğretmenim ben yapmadım.
Arkadaşlar yayınımız giderse aynı yere bir daha girin.
Öğretmenim ben yapmadım.
Kim yapmadı? Mustafa sen mi?
Evet öğretmenim.
Hadi sendeyiz Mustafa, yap bakalım.
Öğretmenim ben yapmadım. Öğretmenim benim ayaklarım kaşınmaya başladı.
Evet Mustafa hadi.
Öğretmenim ben yapmadım.
Kim o yapmadım diyen?
Öğretmenim İrem.
İrem sen de hazır ol.
Tamam öğretmenim. Öğretmenim şeyini açsın.
İrem kameran açık değil İrem, neredesin?
Baran.
Evet İrem ve Baran hazır mısınız?
Bir dakika, bir dakika. Baran.
Evet 1, 2, 3, başla.
Evet. Başlasın öğretmenim.
Yoğurt yeme yarışı.
Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur.
Bunu yemeği yap.
Öğretmenim bizde yoğurt yok.
Aa, size ne yapalım?
Öğretmenim ilk önce ben
Siz de
Öğretmenim bizde yoğurt var. Öğretmenim başlayalım mı? Öğretmenim sütümüz var.
ayran mı o, süt mü?
Evet süt.
O zaman kaşıkla içeceksiniz. Onu bir kaseye dökün.
Tamam öğretmenim. Annem yoğurdu
Tamam öğretmenim.
Hadi.
getiriyor.
Aman az koy. Hadi.
Öğretmenim başlayalım mı?
Ya Mustafa sen kaseyi çok abartmışsın. O çok büyük değil mi Mustafa?
Öğretmenim gidip az koyun.
Ha az koydunuz. Ha tamam. Yoksa kase çok büyük Mustafa, kazanamazsın sen öyle.
Öğretmenim başlayalım mı?
<laughs>
Öğretmenim biz hazırız. Öğretmenim başlayalım mı?
Herkes bir hazır olsun arkadaşlar. Bir dakika.
Olur mu? Bunu buldum. Öğretmenim çok güzel bizimki. Bir saçalım.
Öğretmenim
Bunu buldum.
Evet. 1,
Öğretmenim ben hazırım. Yüzümüzle bilmiyor.
2, kaşıklar elimizde.
Kaşıkla yiyecekmişiz.
Melike kaşıkla, Melike. Kaşıkla.
Tamam.
1, 2, 3, başla.
Başlayalım.
Kim çalışıyorsa öyle.
Abi çok az, çok. Hadi Mustafa abi. Abi çok az. Öğretmenim ben kazandım.
Sen tepsiye koydun kazanamazsın ki.
Öğretmenim beni çekti.
Bak öğretmenin de bitirdi.
Ben de bitirdim.
Bir tek sen kaldın.
Kim o bitirmeyen?
Melike kaybetti.
Hocam İrem var.
İrem, İrem.
Öğretmenim ben kazandım öğretmenim.
İrem kameran nerede İrem? Kameranı aç.
Tamam.
Zeynep Arif hani kamera? Nereden bileceğiz bitirdiğini?
Öğretmenim başka bir şey.
Evet, herkes bitirsin. Sünnetlesin arkadaşlar.
Hocam İrem var.
İrem bitir İrem.
Kızım niye kasede getirmedin?
Hocam sayın 1 2 3 diye sayın başlasınlar.
Hadi.
1, İrem 1, 2, 3. İrem'le kardeşi yarışıyor. Evet. Evet, hadi İrem, hadi İrem, hadi. Dökmeden yiyin ama. Halı kirlenmesin. Hadi İrem, hadi Şam, hadi. Daha bitmedi mi Şam?
Baran bitirdi. Baran aynı anda bitirdiler.
Aa, tebrik ediyoruz ikinizi de.
Aynı anda.
İrem ve kardeşi Baran.
Teşekkür.
Melike bir tepsi yoğurt yedin Melike ya. Biz <laughs> bir kase dedik, sen bir tepsi yedin Melike. <laughs>
Evet, iki kemçe oldum.
Evet arkadaşlar.
Ama sen de
Hepinize çok teşekkür ediyorum.
kase deyince ben sana kaseye koyardım.
Efendim ben bitirdim.
Öğretmenim ben kazandım.
Evet. Hep bir ağızdan şunu söyleyelim.
Bitti.
23 Nisan kutlu olsun.
Evet, bir.